Hakikaten de iğrençmiş.
Evet.
Ne yapıyorsun peki?
Ya ne yapayım, öpüşemiyorum bile gönül rahatlığıyla. O derece.
Allah konuşma be. Ay ne sen sor ne ben söyleyeyim be. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Vallahi iğrençmiş. Sanki böyle klozetle öpüşüyormuş gibi oluyorsun değil mi?
Evet, aynen öyle.
Evet. Kusura bakma çok güldüm ama en komik konu. Hiç merak etme kızım, hemen çözümle bulun ben sana.
İnşallah.
Bak şimdi ne? Birinci çözüm olarak bu erkek arkadaşın şey var mı? Çene kısmı geniş mi?
Ha evet, evet.
Geniş mi?
Evet.
Tamam bak şimdi bu bizim klozet demişken o da aklıma geldi. Ha aşk üçe ayrılır. Kızım aşk üçe ayrılır.
Evet.
Sevmek boyutu, sevmek boyutu, fetiş boyutu.
Okey.
Fetiş boyutu da dörde ayrılır.
Hı hı.
Dirgin fetişler, dandirik fetişler, heyecanlı fetişler, yürüyen fetişler. Pardon beşe ayrılır. Bir de soyut fetişler var.
Ha.
Sizinkisi soyut fetişlere giriyor.
Aa, öyle mi?
Tabii kokuyu göremiyoruz çünkü koku soyut bir kavram. Yani hissediyoruz ama göremiyoruz.
Evet doğru, evet.
Hava gibi bak. Hissediyoruz ama hiç yok.
Ha evet.
Evet. Soyut fetişlere giriyor sizinki. Soyut fetişler de dörde ayrılır. Önlenebilir soyut fetişler. Giderilebilir soyut fetişler. Varsayılabilir soyut fetişler. Hissedilebilir soyut fetişler.
E hangisi bizimkisi?
Sizinkisi önlenebilir soyut fetişlere giriyor. Bakın şimdi çene kısmı geniş mi dedik?
Evet, evet.
Ha, çene kısmı genişse bizim bu klozetlerin içine astığımız böyle bir yeşil bir mavi olan hani su geldikçe bir akıtan bir alet var ya.
Ha evet.
Ne denir o tuvalet kokusu böyle kancalı böyle içine tuvaletin içine doğru sifon çekici sula bakar kemanda içine şey olur.
Tamam anladım, okey.
Onu da burasına asın ağzının içine doğru.